Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani LPS Macarons TV'ye. Oo, uzun zamandan beri bunu söylememiştim. Özlemişim. Ben LPS Macarons TV'den Üzüm. Arkadaşlar bugün sizler için çok eğlenceli bir video çekiyoruz. Çünkü hem vlog hem de miniş açılışı çekeceğiz. Yeah! Geçen hafta LPS Macarons TV Instagram'da, bu arada LPS Macarons TV'nin Instagram'ını hala takip etmiyorsanız şuraya adını koyarız. @LPSMacaronstv küçük birleşik bir şekilde. Öylesine LPS Macarons TV Instagram'da bakınıyordu arkadaşlar. Ve bu fotoğrafları gördü. Arkadaşlar Hasbro sonunda yeni miniş çıkardı ve biz bugün gidip o minişleri arayacağız, bulacağız ve alacağız. Bu arada arkadaşlar bu minişler daha Türkiye'ye gelmemiş olabilir. LPS Macarons TV yani Gülsima kendisi Amerika'da yaşıyor ve bu minişler Amerika'ya geldi. Türkiye'ye geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Eğer geldiyse yorumları yazın arkadaşlar. Tabii yorumlar kapalı olabilir çünkü YouTube çocuk kanalları sevmiyor. İnşallah açıktır. Eğer açıksa arkadaşlar bu minişler geldiyse Türkiye'ye yorumlara yazabilirsiniz. Gerçekten bilmek isterim. Ve gerçekten çok heyecanlıyız arkadaşlar. Burada ikide bir gerçekten dedim sanki. Neyse. Yine gerçekten diyecektim. Çok heyecanlıyız. Bir an önce gidelim arkadaşlar. LPS Macarons TV'ye bağlanıyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben LPS Macarons TV ve şu anda aslında arkada miniş videosu çekiyordum. Ama sizin görmenizi istemediğim için bu tatlı miniş kutusu gibi şeyi koydum. Her neyse arkadaşlar bugün sizinle birlikte bir oyuncakçı, aslında oyuncakçı değil. Amerika'da oyuncakçı yok genellikle arkadaşlar. Bir tane market türü bir yere gideceğiz. Target adı, şuraya fotoğrafını koyarım. Oraya gideceğiz ve yeni minişleri arayacağız. Umarım buluruz. Şimdi ben çok heyecanlıyım. Gitsek mi? Bence de gidelim. Ben de çok heyecanlıyım. Bugün sizler için hem vlog hem de açılış çekeceğiz. Heyecanlısınız değil mi? Yanınızda abur cuburunuz vardır değil mi? Vardır umarım. Her neyse hadi gidelim. Yanımıza maskemizi de alalım çünkü hasta olmak istemeyiz. Arkadaşlar uzun zamandan sonra geldik ve şu an hayvan yemek yerindeyim. Ama hadi minişlerin tarafına gidelim. Çok heyecanlıyım. <gasps> Oyuncak tarafını buldum sanırım. Şimdi minişleri arayalım.
Burada Karlar Ülkesi şeyleri var. Bu arada arkadaşlar siz Amerikan oyuncakçılarına hiç gelmediniz sanırım. İşte böyle şeyler var buralarda. Belki merak edenleriniz vardır diye şöyle birazcık oyuncakları göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bir önceki vlogumda, bu arada eğer izlemediyseniz alt tarafa koyacağım. İşte bu tür oyuncaklar var. Ve şu anda insanlar beni izliyor arkadaşlar ve gerçekten çok utanıyorum. <laughs> Ama sizin için yapıyorum şu anda. Az önce bir annesine gidip dedik ya, aa YouTuber kız. Evet. Burada da slime'lar varmış. Ve LPS Macarons TV'nin ne kadar slime fanı olduğunu biliyorsunuz zaten. Bir tane video koyalım şuraya. Şu tür şöyle koca bebekler var arkadaşlar. Ve bu tarafta bir sürü Barbie var. Bir sürü. Durdurup bakabilirsiniz etrafa. Arkadaşlar videoyu durdurup. Ve bakın burada ne buldum. Ne buldum. Burada çok güzel minişlere göre şeyler var arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Çok şekerler ama çok pahalılar. Bunun mesela fiyatı 50 dolar. 50 dolar sanırım 300 mü? 400 dolar liraya mı falan geliyor. Şu küçük dondurma seti bende var. Şurada küçük bir kuaför seti var. Burada dişçi sanırım. Çiçekçi. Çok tatlı. Bu da bende var. Bunlardan bir tanesini alabilseydim muhtemelen şunu alırdım arkadaşlar. Ama <laughs> çok pahalı. Burada da My Little Pony'ler var. Bu arada arkadaşlar dolar 8 lira olmuş Türkiye'de. <sighs> Artık ne diyeceğimi bulamıyorum bile. Çok pahalı. Şöyle şuralara biraz göstereceğim. Durdurabilirsiniz videoyu istiyorsanız. Arkadaşlar yeni minişleri buldum. Ama sadece 3 tane var. Hadi üçünü de alalım. 2, 3. Arkadaşlar çok az miniş var burada. Ama en azından var değil mi? Bakın. Çok tatlı. Bunların açılışını yapmak için çok heyecanlıyım arkadaşlar. Başka da miniş yok. Hiç yok hem de. Ama en azından yeni minişleri bulduk arkadaşlar. Eğer tekrar yeni miniş gelirse hemen vlog yapıp sizin için açacağım. Ama şimdilik bu kadar var. Şurada da şöyle yumurtalar, koskocaman oyuncaklar var. Burada da legolar.
Şu tarafta da erkek oyuncakları var. Ama izleyicilerimin %96'sı kız olduğu için bu arada baktım tabii ki. Kız taraflarını göstermek istiyorum. Arkadaşlar çok tatlılar. Acaba bir tane alsam mı? Sizce alayım mı? Arkadaşlar minişleri tutuşuma bakar mısınız? Elim kopacak. Tada! Dümdüz olsun. Şu şekilde. İşte burada koskoca slime'larımız var arkadaşlar. Bakın çok ağır. Neden bu kadar ağır? Aa, aslında çok ağır değilmiş. Bakın burada ne buldum. Bu arada Amerika'nın çok güzel oyuncakları var arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Kocaman. Burada azıcık minişlere benzeyen oyuncaklar var arkadaşlar. Minişler vs çakma minişler gibi bir video çekmemi ister misiniz arkadaşlar? Yorumlarda söyleyin. Tabii yorumlar açıksa ne olur açık olsun. Bu böyle minişlere göre çok güzel bir ambulans olabilir arkadaşlar. Tabii benim minişlere göre ambulansım var. Ama bu da tatlıymış. Bakın burada ne buldum. <laughs> Artık minişleri bulduğumuza göre sanırım oyuncak tarafından çıkabiliriz. Hadi başka yerlere gidelim. Şöyle lamba taraflarına geldim. Minecraft hayranları için küçük domuza bakın. Domuzları pek sevmem ama bu çok tatlı değil mi? Tabii biraz şaşı bakıyor. Dur dur, şaşı değil bu, tam tersi sanırım ama neyse. Çok şekermiş. Arkadaşlar burada yastık buldum. Sanırım yastık değil ama o yine o hayvanın. Hayvan değil bu sanırım. Baby Yoda arkadaşlar bunun adı. Star Wars filmini izlediyseniz orada bir tane Yoda karakteri var. Onun küçüklük hali. Çok şeker. Sizce alayım mı? Bence alayım. <laughs> Kırtasiye tarafındayım şimdi arkadaşlar ve burada slime buldum yine. Bakın. Bunlar Türkiye'de var mı? Sanırım yok. Bunu da alayım mı? Her şeyde böyle diyorum. <laughs> Hani size Baby Yoda'yı gösteriyordum ya arkadaşlar. İşte büyümüş hali bu. Biz ona bakmayalım. Biz şu tatlı şeye bakalım. Şuna bakalım. Çok tatlı. Bir tane daha görmüştüm şuralarda bir yerde. Şimdi göremiyorum. Heh, burada. Bakın. Çay içiyor. Burada da kitaplar var arkadaşlar. Bu arada bu videoyu izledikten sonra lütfen kitap okuyun. Gerçekten şaka yapmıyorum. Çünkü kitap okumak çok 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 önemli. Arkadaşlar şu an diyeceğime inanamayacaksınız ama ben bir karar aldım. Bunu almaya karar verdim. 25 dolar. Şöyle Türkiye parasını şuraya yazarım. Çünkü uzun zamandan beri bunu istiyordum. Yatağımın üstüne koymayı düşünüyorum. Çok tatlı.
Üzüm, sen beğendin mi Baby Yoda'yı? Biraz korkunç. Bence çok tatlı. Tamam. Bitti arkadaşlar. Hepsi burada. Hadi eve gidelim. Gidebiliriz artık. Hello. Arkadaşlar, gökyüzüne bakar mısınız? Çok güzel. Ve geldik. Tatam. <laughs> Burada ilk olarak bebeğimiz var. Tabii siz göremiyorsunuz. Çok tatlı değil mi sizce? Bence çok tatlı. Şöyle arkasını da göstereyim arkadaşlar. Belki merak edenleriniz olur. Çok tatlı. Şimdi soracaksınız, LPS MACARONS TV niye bunu aldın sen? Çünkü sen mini seviyorsun. Evet biliyorum arkadaşlar ama kendimi tutamadım. Uzun zamandır böyle koca Baby Yoda istiyordum. Ve bunu yatağımın üstüne koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Bence çok şeker. Aslında odamda pek oyuncak yok arkadaşlar. Evet doğru duydunuz. Odamda hatta hiç oyuncak yok diyebilirim. Çünkü minişlerimin hepsi stüdyomda ama sanırım bu ilk oyuncak olacak odamdaki. Çok tatlı. Şimdi artık minişlerimizi açabiliriz. Birçoğunuzun burada olmasının sebebi. Tada! Bakar mısınız? Bence yeni paketler çok tatlı arkadaşlar. Durun bakalım uyarı yazıyor mu arkadaşlar? Uyarı yazıyorsa Türkiye'ye gelecek olabilir. <gasps> Bakın. Tarafından ithal edilmiştir. Tüketici hizmeti. Arkadaşlar bunlar Türkiye'ye gelecek. Çok şanslısınız. Şu anda gelmemiş olabilir arkadaşlar ama kısa bir zamanda geleceğinden eminim. Çünkü arkasında Türkçe yazıyor. <laughs> Aa, bakın. Uzun zamandan beri görmemiştim. Üzgün Soğan. Nasılsın Üzgün Soğan? Hala çok mutsuzsun.
Merhaba.
Niye hala mutsuzsun?
<laughs> 0 veya 3 yaş araları bu oyuncağı kullanamaz.
Aa, evet, üzülmene üzüldüm. <laughs>
Ben de.
Peki bu kadar yeter. Bir değil, 2 değil, tam 3 tane yeni miniş aldık arkadaşlar. Ah, çıkaramıyorum. Çıkardım. Hadi o zaman paketleri inceleyelim. Arkadaşlar bakın. Uyarı. Küçük parçalar. Evet, bunlar kesin Türkiye'ye gelecek arkadaşlar. <gasps> Çok güzeller. Şimdi şöyle bir pakete bakacak olursak arkadaşlar, şurada küçük bir miniş bize bakıyor. Ve sanırım köpek türü minişler çıkacak. Bilmiyorum arkadaşlar içinden tam ne olarak ne çıkacak. Şöyle bu şekilde arkası var arkadaşlar. Ve Hasbro yazısı da burada tabii ki. Aslında Instagram'da fotoğraflarını yine gördüm. Şuraya koyarım. Sanırım bu tür minişler çıkacak ama tam emin değilim. Her neyse, umarım üçünden de aynı şey çıkmaz arkadaşlar. Eğer aynı şey çıkarsa belki çekiliş yapabilirim. Bu arada arkadaşlar aslında benim 60.000 abonede çekiliş yapmam gerekiyordu ama yapmadım. Bu arada birçoğunuz bana soruyordu neden yapmadın diye. Çünkü arkadaşlar şu anda bir virüsün içindeyiz. Bir virüs, pandemik mi diyorlar? Her neyse işte koronavirüsü var arkadaşlar ve bu yüzden ben çekiliş yapamıyorum. Eğer Amerika'dan yollarsam çok uzun sürer bir tanenize gitmesi. O yüzden lütfen biraz bekleyin. Koronavirüs belki azalırsa gerçekten çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ama umarım aynı miniş çıkmaz. Ama bunlardan da isterseniz çekiliş yapabilirim gerçekten. Tabii koronavirüs bittiğinde. Her neyse, beni siz anladınız. LPS MACARONS TV. Efendim üzüm. Çok konuştun. Hadi artık. Bence aç. Bence de açayım. Hadi ilk paketimizi açalım. Hop.
Şöyle sanırım şu taraftan açıyoruz. Aa, burada bant varmış. Yanımda bay makas yok. O yüzden elle açmaya çalışacağım. Ay, çok kötü açtım. Bakar mısınız? Çok tatlı. Şuradan çekiyoruz. Vay canına.
Arkadaşlar şu anda paketi açtım ama ilk önce size şunu göstermek istiyorum. İçi çok tatlı bir kulübe. Bunu miniş videolarında kullanabilirim. Tabii ben şurayı çok kötü yırttım. O yüzden bir sonrakinde daha güzel açacağım ve burayı böyle kulüp evi gibi tatlı bir şey kullanmak istiyorum arkadaşlar. Türkiye'ye gelince bence de siz saklayın bunu. Böyle miniş videolarınızda kullanabilirsiniz. Şimdi içinden çıkanları göstermek istiyorum. Şöyle bir tane paket çıktı. Sanırım minişimiz bunun içinde. Böyle bir sürü sticker var tatlı. Bunu da miniş videolarımda koyabilirim. Şöyle bir tane bu neydi ya? Çanta, tarak, yemek, tasma, pati ve balık var. Çok şeker. Aa, belki kedi çıkıyor olabilir arkadaşlar. Çünkü balık var ya. Belki. Şöyle kataloğumuzu göstermek istiyorum size.
<gasps> Bakar mısın? Sanırım çok tatlı sanırım arkadaşlar. Burada çıkacak minişleri gösteriyor. <gasps> Arkadaşlar çok tatlı. Ya şu minnoşa benziyormuş arkadaşlar. Bu arada bilmiyorsanız maalesef benim kedim Minnoş kayboldu ve hala bir gelişme yok arkadaşlar. Bulamadık kendisini ama yakında yeni bir kedi almayı düşünüyoruz. Eğer yeni bir kedi alırsak size hemen haber vereceğim. Ama içindeki minişler çok tatlıymış. Almak istediklerimi size söyleyeyim. Şu sanırım. Şu çok tatlıymış Minnoş'a benzediği için. Şu neydi bu? Keçi de çok tatlı. Ya hepsi çok tatlı arkadaşlar. Şu kedi de çok tatlıymış. Şu da. Evet. Arkası da şu şekilde. Wow. İşte görüyor musunuz? Çok güzel. Şu miniş var bende arkadaşlar. Şu miniş de var bende. Ve sanırım şu da var. Ha tabii bunun pembesi var. Çok güzel. Ve hadi paketimizi açalım. <gasps> Ay, bakar mısınız arkadaşlar? Çok gerçekçi. Vay canına. Sanırım bu penguen arkadaşlar ama kuş da olabilir. Çok gerçekçi duruyor. Bakar mısınız? Minişler normalde çok gerçekçi durmuyor ya. Mesela burada üzüm çok gerçek bir kaplumbağaya benzemiyor renkleri yüzünden. Hey, ne demek oluyor bu şimdi? Yani öyle demek istemedim. Ben seni anladım LPS Macaron TV. Tamam, her neyse minişimize bakalım biz. Bence çok tatlı arkadaşlar. Benim hiç böyle minişim yoktu. Sanırım ilk. Bakar mısın, şurada da LPS yazıyor. Çok gerçekçi yapmışlar bu tür minişleri. Ben bayıldım buna. Hadi o zaman ikincisini açalım. Sizce adı ne olsun? Merhaba. Bence Pengi veya Pengu olsun. Sanırım Pengu adında bir... Evet Pengu adında bir minişim var. O yüzden Pengi de olabilir. Fark etmez. Pengi'yi de açtığımıza göre arkadaşlar şu tarafı size göstermek istiyorum. Burada küçük bir şey var. Buna ne diyorlar bilmiyorum ama şöyle küçük bir kapı gibi bir şey var ve içinde böyle bir tane daha <laughs> bir tane daha mor paket var. Hadi bunu da çıkaralım. Bu da sanırım, bilmiyorum bu ne. Sanırım elliyorum. Şey gibi arkadaşlar, kulaklık. Hani miniş kulaklığı tabii ki. Aa, gözlükmüş. Wow, şu kaliteye bakar mısınız arkadaşlar? Eski miniş gözlüklerine benziyor. Hadi takalım. Wow, çok tarz oldu kendisi. Pengi, nasıl hissediyorsun? Havalı. Geldik ikincisine.
İkinci paketimizden yine sticker çıktı arkadaşlar. Yine katalog ve hadi minişimize bakalım. Minişimiz şu kutunun içinde ve burada kuğuya benziyor arkadaşlar. Hadi açalım. <gasps> Ya, wow. Arkadaşlar ne kadar gerçekçi duruyor, görüyor musunuz? Normalde kuğuların rengi tam beyaz değildir arkadaşlar. Biraz krem rengi gibi ve bu da krem rengi. Çok gerçekçi duruyor. Bayıldım arkadaşlar. Hadi küçük aksesuarına bakalım. Neredeydi kutu? Ha. Bakalım içindeki küçük aksesuarcık neymiş? Umarım, aslında bilmiyorum. Umarım demeyeceğim ama yemek çıkmasını çok istiyorum. Çünkü miniş yemeklerine bayılıyorum. Tabii fark etmez. Gözlük. Sanırım hepsi gözlük arkadaşlar. Arkadaşlar kuğumuz çok cool oldu. <laughs> Anladınız mı? <laughs> Çok kötü şakaları yapıyorum. Ya da espri diyorlar sanırım. Espri yapıyorum. Espri yeteneğim çok kötü. Ama kuğu çok tatlı. <laughs> Bu renk gözlükler nedense kuğumuza çok yakıştı. Ama ben stickerların anlamını anlayamadım. Mesela burada şey var arkadaşlar, sinek, diğerinde de balık vardı. Mesela sinekle kuğu ne alaka? Bir şey fark ettim. Şurada yumurtalar var arkadaşlar. Aa, şimdi anladım. İki minişimiz orada dursun. Şimdi geldik sonuncu paket arkadaşlar. Hadi açalım. Bakalım bu sefer ne çıkmış. Stickerlar. Burada kaka var. Okey. Bu ne tam olarak anlayamadım. Bu da tasma, yemek, pati ve mama kabı. Sizce ne? Bence köpek olabilir. Neden buraya kaka koymuşlar anlamadım ki. Ya da kaka değil de dışkı diyelim. <gasps> Burada gördüm. Bakın arkadaşlar şeymiş bu, keçi. Hadi açalım. Arkadaşlar içinden çok tatlı bir keçi miniş çıktı. Bakar mısınız? Çok şeker bence. İstediklerimden biriydi. Ay, çok küçük.
Ama stickerları yine anlayamadım arkadaşlar. Ne alaka? Bu su sanırım bu arada. Yamaç çünkü orada. Ay pardon canım benim. Sen şurada dur. Sizce anlamları ne? Ve yine kataloğumuz burada. <gasps> Ve maalesef açtık hepsini. Bir dakika arkadaşlar. Şu küçük şeyi unuttuk. Kalpçi. Bakalım hangi şey çıkmış minişimiz yanında. Sanırım yine gözlük çıkacak ama başka bir şey de çıkabilir. Bakalım. Aa, gözlük gibi yine. Bu sefer turuncu sanırım anladığım kadarıyla. Aa, kırmızıymış. Bakar mısınız gözlüğe? <laughs> Bakalım nasıl duracak keçimizde. <laughs> Şey gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da bir şey bulamadım. Böyle duruyor işte. Sizce neye benziyor? Ama çok şeker gözüküyorlar ya. Bayıldım. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, bütün minişleri açtık. Hem vlogumuzu hem de açılış videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Ve umarım Baby Yoda'yı da beğenmişsinizdir. O da burada. <laughs> Kocaman. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hadi buraya gelin. Normalde buradan çıkıyoruz. Okay.